Merhaba örgüdaşlar. Bugünkü videomuzda ne anlatacağız? Size yuvarlak örgünün, düzgün yuvarlak örgünün nasıl olacağını. Bunu tabanlarda kullanabilirsiniz. Yuvarlak makaron çantaların ön ve arka yüzlerinde kullanabilirsiniz. Çünkü genelde tek yerden yapılan arttırmalarda yuvarlaklar altı köşeli oluyor. O da hoş olmayan bir görüntü oluşturuyor. Bu teknikle çalıştığınız zaman ilk etapta karışık gibi geliyor ama düzgün bir yuvarlak elde edeceksiniz ve mantığını anladığınız zaman da çok basit gelecek size. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bir tane sihirli halka yapmamız gerekiyor. Sihirli halkanın en basit şeklini gösteriyorum size, bakın. Elinizi şu şekilde tutun, örgüye başlayacak gibi. Parmağınızı böyle değil, şu şekilde tutun ve ters çevirin. Bakın bu da sol tarafta olacak şu sarkan ip. Sihirli halkanız oldu. Bir zincir çekiyorum. Ondan sonra başlıyorum iki tane ipin olduğu yerden deliği doldurmaya. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biraz bol örüyorum anlaşılabilsin diye. Örgü kötü olursa kusura bakmayın. Mantığını anlamanız için böyle. Şimdi kapama sık iğnesi yapmıyorum. Ortayı iyice sıktım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne deliğim var. Hemen ilkinden başlıyorum. Şu şekilde çiftlerimi yapmaya. O arada bu ipimi de içinde yürütebilirim. Her bir deliğe çift yaparak 12 sık iğne elde edeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İkinci sırayı da tamamladım. Bu diğer yaptığımız yuvarlaklarla şu an aynı mantıkta. Bir sıra daha bu mantıkta gideceğiz. Ondan sonra ufak bir değişiklik yapacağız. Şimdi karışmasın diye her yeni sıraya başladığımızda araya ip koyacağız. Nerede başladığımız çok önemli çünkü. Şimdi üçüncü sırada da aynı işlemi yapıyoruz. Bir çift, bir tek. 18 tane ilmeğimiz olacak. Bir çift. Normal sık iğne deliklerine batıyoruz arkadaşlar buralara. Bir tek. Bir çift, Bir tek. Bir çift, bir tek. Bir çift, bir tek. Bir çift, bir tek. Evet, çiftle başladığımız için tekle bitti. Bu önemli. Bundan sonraki sıralarda da sayılar çok önemli. Şimdi sıramı bitirdim. Yeni sıraya geçiyorum. Bundan sonrasını dikkatli bir şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 6 sık iğne ile başladık. Hepsine çift battık. 12 sık iğne oldu. Bir çift bir tek battık. Bunda herhangi bir kural yoktu. Şimdi bundan sonra kuralımız başlıyor. Neye dikkat edeceğiz? Her sıra başladığında şimdi bir çift iki tek sırasındayız. Sayılara çok dikkat edeceğiz. İlk çiftimizi bulacağız önce. Çifti bulduk. Çiftlerin üstüne tek gelmeli. Çiftten sonraki noktaya sık iğne deliğine çift gelmeli. O zaman ne yapacağız? 2 tek bir çifti denk geliyor mu ona bakacağız. 1, 2 tek bir çift. Denk geliyor. O zaman bu sırayı 1, 2 tek, bir çift. 2 tek, bir çift şeklinde tamamlayacağız. Bakın her sıra sonunda sayfaya şöyle not alıyorum. Bunu videonun altında paylaşacağım. Buna da dikkat ederseniz, eğer mantığı anlamazsanız bu sayılara göre başlangıç şeklini vereceğim hepsinin. Bu sayılara göre hareket ettiğiniz zaman da bunu yapabileceksiniz ama bunun mantığını anlamanız çok önemli. Bakın burada çift var. Çiftlere tek geliyor. Çift bittikten sonra ki ilk sık iğneye çift geliyor. Hep daima yeni sıraya başladığımızda alttaki sırayı takip edeceğiz. Burada çift vardı. Çiftin üstüne tekler geliyor. Çift bittikten sonraki sık iğneye çift geliyor. Tekler. Çünkü altta burada çift var. Sonra çift bitti. Çiftten sonraki tek sık iğneye çift geliyor. Bir çift, bir tek sıramız. Pardon, bir çift, iki tek sıramız. Bakın tekleri yaptım. Çiftle bitirdim.
Bu sırada bitti. 2 tekle başladım. Bir çiftle bitti. İpimi alıyorum. Yeni sıraya geçiyorum. Şimdi tekrar çiftimi buluyorum. Bakın burada çiftim var benim. Şimdi biz sırayı bitirirken şunu da belirtmem lazım. Buraya çok dikkat ediyoruz. Neyle bittiysek onun tam tersiyle başlamamız gerekiyor. Ama yeni sıraya başlarken burada nasıl bittiğimizin hiçbir önemi yok. Şimdi biz alta odaklanacağız. Altta çiftimizi bulacağız. Bakın çiftimiz burada. Çiftimizden sonraki sık iğne deliğine çift geleceğine göre o zaman şimdi sıramız neydi? 3 tek bir çift. O zaman 1, 2, 3 sayıyorum. 3 tek sayıyorum. Burada bir boşluğum var. O zaman neyle başlamalıyım ben? Çiftle başlamalıyım. Bakın bir önceki sıra çiftle bitmişti. Yeni sıra da çiftle başlıyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tek şey buradaki çiftten sonra ilk sıraya çift gelmesi. O zaman şimdi 1, 2, 3 tek olacak. 1, 2, 3 tek olacak. Bakın altta çift vardı. Üçüncü tekle çift bitti. Ve buradaki tekin üstüne çift gelecek. Şimdi bu sırayı 3 tek bir çiftle bitiriyoruz. Ondan sonraki sırayı da tekrar anlatacağım size. Şimdi burada çiftle başladık. 3 tekle sıramızı bitirdik. Bakın hiç altıgen olmuyor. Gayet düzgün bir şekilde ilerliyor yuvarlak. İpimizi çıkartıyoruz. Yeni sıramıza geçeceğiz. Yeni sıramıza geçmeden önce neyi yapıyoruz? Alttaki ilk başlangıçtaki çifti buluyoruz. Bir çiftimiz burada, bu bizi ilgilendirmiyor. İlk çiftimizi buluyoruz. İlk çiftimiz buradaysa o bittikten sonraki deliğe çift gelecekse şu an iki tekle başlıyoruz. Sık iğnelerimizi yapmaya. İki tek bir çiftle başlıyoruz. Ama normalde bizim sıramız ne sırası? 4 tek bir çift sırası. Ondan sonrakileri 4 tek bir çift şeklinde ilerletiyoruz. 1, 2, 3, 4 tek bir çift. 4 tek 1, 2, 3, 4. Bakın dördüncü tekimiz alttaki sık iğnelerdeki çiftin sonuncusuna denk geliyor. Ve ondan sonra çiftimizi yapıyoruz. 4 tek bir çifti hatasız yaptığımız zaman, şimdi sıra sonuna yaklaşacağız. Onu da izah edeceğim. 1, 2, 3, 4 tek, bir çift, 1, 2, 3, 4 tek. Yine bakın alttaki çift olan deliğin sonuncusuna denk geldi. Bir çift, 4 tek, 1, 2, 3, 4 tek, bir çift. Şimdi 1, 2 tekle sıramız bitti. Niye böyle bitti? Başlangıçta çiftlere göre başladığımız için 2 tek bir çiftle başlamıştık. Döndük, geldik ve burada 2 tekle bitti. Toplam 4 tek bir çiftimiz eksiksiz yer almış oldu. Şimdiki sıra 5 tek bir çift ama önce neye bakacağız? Buradaki çifti bulacağız yeni sırada. Hemen önce ipimizi yukarıya alalım. Bakalım burada çiftimiz nerede? Burada. Bakın şurası. Tek bir noktaya batan çiftimiz. O zaman bizim çift yapacağımız yeni sıra burası olacak. 1, 2, 3, 4 tekle başlayacağız. 4 tek bir çift yapacağız. Sonra 5 teke döneceğiz ve sonuncusunda 5. teki tamamlamış olacağız. Şimdi bu sıraya başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tek. Bakın çifti bitirdim burada, alttaki çifti. Buraya çift yapıyorum. 4 tek bir çiftle başladım ama şimdi 5 tek bir çift yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tek, Bir çift. 5 tek bir çifte devam ettiğim zaman bu böyle gelecek ve burada tek tekle bitireceğim. O zaman hiç hatasız işlem yapmış olacağım. Bir sonraki sırada tekrar görüşeceğiz. 4 tek bir çiftle başlayıp 5 tek bir çift devam etmiştik. En son çiftimi yaptım. Bakın sıranın son ilmeğine geldiğimde bir tek yaptım ve buradaki dördüncü teki 5 ile tamamlamış oldum. Yani burada aslında her sırayı 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 6 tek bir çift, 7 tek bir çift şeklinde devam ediyoruz. Sadece bazen ikiye bölmemiz gerekiyor. Bütün püf noktası bu. Ama oldu da sistemin mantığını anlayamayan söz konusu olursa her sırayı neyle başlamanız gerektiği ve neyle biteceğine dair detaylı bilgi veriyorum. Bunu videonun altına ekleyeceğim. Anlayamayanlar buradan bakarak da yapabilirler. Ama bunun mantığını anlamanızı tavsiye ederim. Sıra ne kadar büyürse o kadar sizin için rahatlık olacak. Şimdi 6 tek bir çift sıramız bu. Önce çiftimi buluyorum. Çiftim bakın burada. İlk çiftim bu sıradaki, yeni sıradaki. O zaman buraya denk gelecek benim çiftim. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunun önünde 6 tane ilmek var. Demek ki bu sıra standart bir sıra olacak. Yani direkt ben buna 6 tek bir çiftle başlayacağım. Ve 6 tekle başladığım için de bir çiftle bitecek bu sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek. Bakın alttaki çifti bitirmiş oldum ve çiftten sonraki tekin üstüne çift denk geliyor. 6 tek, bir çift. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 6 bittiğinde alttaki çift de bitmiş oluyor ve ondan sonraki teke çift batıyorum. 6 tek bir çift devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 teki bitirdim. Alttaki çifti de bitirmiş oluyorum. Çiftten sonraki teke çift geliyor. Bir sıra daha başlayacağız sizinle. Zannedersem ondan sonrasını yapabilirsiniz diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 teki bitirdiğimde alttaki çift de bitmiş oluyor ve çift. Aynı deliğe tekrar battım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tek, alttaki çifti bitirmiş oldum. Tek olan yere çift batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tek ve bir çiftle bitiyorum. Çünkü 6 tekle başlamıştım. 6 tekle başladım, bir çiftle bitti. Bakın görüyor musunuz? Yuvarlak gayet düzgün ilerliyor. Şimdi 6 tek bir çiftle başladık. 6 tek bir çiftle başladık ve bir çiftle bitti. Şimdi 7 tek bir çift sırasına denk geldik ama önce kontrol etmemiz gerekiyor. Bizim bu sıradaki ilk çiftimiz nerede? Burada. O zaman tek çiftler bittikten sonra şuraya denk geleceğine göre çift 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tek buraya denk gelmesi gerekiyor. O zaman benim bu ilmeği çiftle başlamam gerekiyor. Buraya çiftle başlarsam 1, 2. Aynı deliğe çift batarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7. ilmeğin bittiğinde alttaki çifti bitirmiş oluyorum. Ve çiftle başlamış oluyorum. Siz şimdi diyeceksiniz ki ama nasıl olur? Bir önceki sıra çiftle bitti. Yeni sırayı da çiftle başlattınız. Bu hiç önemli değil. Çünkü biz burada bu sırayı bitirdik. Bu bizim yeni sıramızın başlangıcı. Bizim dikkat edeceğimiz her sıranın kendi içinde uyumlu olması. Alttaki sırada tek dikkat etmemiz gereken şey çiftin üstüne çift gelmemesi. Alttaki sıranın çifti bittikten sonra bizim ilk çiftimizi yapıyor olmamız. Şimdi bunu 7 tek bir çift şeklinde tamamlayacağız.
Bir çift 7 tek ile başladık. Sonra 7 tekle sırayı bitirdik. Tekrar ipimizi çıkarıyoruz ve yukarıya alıyoruz. Burada aklınızı karıştıracak olan şu: her sırayı kendi içinde değerlendirin. Bu sıra çiftle başladıysa tekle bitecek. Tekin yarısı burada kaldıysa diğer yarısı burada tamamlayacak. Sadece o sıranın neyle bittiği bu sırayı bağlıyor. Ondan sonraki sıra neyle başlayacağımızı tamamen çiftler belirliyor. Bakın ilk çiftimiz hemen burada. Normalde bu sıranın bir çift 8 tek olması gerekir. Ama buradaki çiftin üstüne tekler geleceğine göre o zaman biz bu sıraya 2 tekle başlayacağız. 1, 2 tekle başlayacağız. Sonra bir çift yapacağız. Çünkü buradaki çift bitti. Buraya çift bittikten sonraki sıraya sık iğne deliğine çift geliyor. 2 tek bir çiftle başladık. 8 tek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın alttaki sıranın çiftini 8. tekle bitirdik ve buraya çift gelecek. Bu sırayı 2 tek bir çiftle başladık. 8 tek bir çift devam edeceğiz ve en son sıraya 6 tane tek denk gelecek. Ve ondan sonraki sıra ne yapacağız? Çiftimiz burada olduğuna göre, ilk çift buradan başlayacağına göre 2, 4. 4 tek bir çiftle başlayıp 9 tek bir çiftle devam edeceğiz. Mantık hep bir alttaki çifti bulmak. O çiftten sonraki deliği çift yapacağımızı düşünerek önündeki sayılara dikkat etmek. Ama burada dediğim gibi kafası karışan, mantığı tam oturmayan olursa buradaki gördüğünüz şablonu ben videonun altına yükleyeceğim. Ve bu şablonla birlikte siz de sıraları takip ederek yapabileceksiniz. Bakın hiç altı köşe oluşmadı. Güzel bir yuvarlak oldu ki şu an video çekerken ördüm. Çok düzgün örmememe rağmen yuvarlak çok güzel oluyor. Bunu kalın iple de çalışsanız yuvarlak çok düzgün oluyor. İnce iple de çalışsanız yuvarlak çok düzgün oluyor. Bunu deneme yanılma yöntemiyle keşfederek yaparsanız size bütün örgülerinizde, çantaların ön yüzü ve arka yüzü olarak kullanacağınız ya da taban olarak kullanacağınız şeylerde çok işinize yarayacak çantalarda.
Sepet yaparken mantık bambaşka. Sepet yaparken tabanda başak modeli uyguluyoruz. Onu da bir ara size basit bir sepet gösteririm. Orada yaparız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Lütfen YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin. Abone olun. Videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Ve Instagram Üreten Ellerimiz hesabını takip ederseniz bütün yeni videoları da oradan duyuracağız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, örgüyle kalın örgüdaşlar.